Evet, bugünkü videomuzda Mac OS işletim sistemimizin nasıl upgrade edebiliriz ya da yeni versiyona nasıl yükleyebiliriz, bundan bahsedeceğiz. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı lütfen, videomuzu beğenmeyi unutmayalım. İyi seyirler. Apple logomuza basıp About this Mac dedikten sonra var olan işletim sistemimizi burada görüyoruz. Burada storage kısmını kontrol etmemiz gerekiyor ikinci aşamamızda. Diskimizde yeterli kadar yer olması gerekiyor arkadaşlar. Yer yoksa Manager kısmından diskimizde yer boşaltmamız gerekiyor. Manager'a basarak buradan Application'lar kısmında gereksiz olan programları ya da imajları silmemiz gerekiyor. Var olan işletim sistemlerimizi görüyoruz. Biz bir alt versiyon olan Big Sur'a işletim sistemimizi update edeceğiz. Bu arada elektriğinizi mutlaka takıyorsunuz arkadaşlar. High Sierra'dan Big Sur'a işletim sistemimizi upgrade edeceğiz. Kuruluma başlamadan yedeklerinizi mutlaka alın arkadaşlar. Flash bellek ya da herhangi bir yere alabilirsiniz. Son versiyonlarında bazı sorunlar olabiliyor. Bunların güncellemesini bekliyoruz. O yüzden daha stabil çalışan Big Sur'u biz tercih ediyoruz. Hemen diskimizi kontrol edelim. Storage'den Manager kısmına gelerek Application sol üstteki menüye basarak bakın buradaki yüklü olan gereksiz eski imajları görebilirsiniz ya da eski kullanmadığınız programları buradan silmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çarpısına basarak remove diyerek şifremizi girerek programımızı buradan kaldırıyoruz arkadaşlar. Takriben 40-45 GB'lik bir alan olması bizim için yeterlidir. Ona göre programımızdaki bu disk kısmından sizin de bu kadar bir alana ihtiyacınız var. Çünkü imaj olacak ve işletim sistemini de ekstradan yüklememiz gerekiyor. Bu yüzden alan ihtiyacı çok önemli. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Birinci aşamamız bu. Silme işleminden sonra da çöp kutusunu boşaltmayı unutmayın arkadaşlar. Yoksa var olan alanı sahip olamıyoruz. Çünkü çöp kutusundaki verilerimiz hala duruyor. Bunun için de çöp kutusunu açarak buradan empty trash diyerek tüm dosyaları, silmiş olduğumuz dosyaları tekrardan boşaltıyoruz. Ve işleme devam ediyoruz. Google'dan Download Big Sur diyerek Apple Store'un sitesinden Big Sur'un imajını açıyoruz ve buradan içeri yönlendiren kısımdan download diyerek Big Sur'un tam imaj dosyasının inmesini bekliyoruz arkadaşlar. Bittikten sonra direkt install kısmından devam ederek continue deyip devam ediyoruz. Devam ettikten sonra var olan işletim sisteminin imajı otomatik olarak açılarak buradan sözleşmeyi kabul et diyoruz. Devam diyoruz. Ve buradan yükleyeceğimiz disk normalde tek disk gözüküyor. Ben de parça olduğu için 3 tane gözüküyor. Siz burada default diski seçerek ileri diyerek kuruluma devam ediyorsunuz. Evet, burada kurulum tamamlanması için arkadaşlar prize takılı olarak notebook'umuzu bekletiyoruz. Hiçbir şekilde işlem yapmıyoruz. Bekliyoruz. Kurulum tamamladıktan sonra sistem otomatik olarak kendini restart edecektir. Burada da ellemiyoruz. Arka planda imajın yüklemesine başlayacaktır. Kurulum tamamladıktan sonra uygun adımları da kendimize göre seçerek ileri ileri diyerek kurulumun tamamını bitiriyoruz arkadaşlar. Burada bölgesel ayarları vesaireleri kendinize göre yapabilirsiniz. Buraları atlayabilirsiniz ya da kendinize göre yine devam edebilirsiniz.
Yine buradaki adımları yine kendinize göre uygun olanları açabilir, kapatabilir. Nasıl istiyorsanız bu şekilde kuruluma devam edebilirsiniz. Masaüstünüz otomatik olarak eski haline gelecektir. Eğer iCloud'da herhangi bir yedekleriniz yoksa masaüstünüzde maalesef verileriniz gelmeyebilir. iCloud'unuzu aktif ettiğinizde iCloud yedeğinden sistem otomatik olarak masaüstünüzdeki verileri getirecektir arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olarak bizleri desteklemeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Bizi takip etmeyi unutmayın.